Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda yapılan bir açıklama ile karşınızdayız. Sabahtan beri arkadaşlar borsadan haberlerimiz tüm hızıyla devam ediyor ve on iki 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 bin yirmi iki on beş kırkta yayınlanan bir kamuyu aydınlatma platformu haberiyle yine karşınızdayız. Evet, bu habere konu olan şirketimiz Denge Yatırım Holding Anonim Şirketi. Evet, bir özel durum açıklaması var. Bağlı ortaklığımız Fer Gayrimenkul Geliştirme ve İnşaat Anonim Şirketi Fer Yapı ile arsa sahipleri arasında imzalanan taşınmaz satış vaadi ve arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi hakkında. Evet arkadaşlar, şuraları belirtmek zorundayım. Bu açıklama güncelleme değil. Bu açıklama düzeltme de değil. Bu açıklama ertelenmiş bir açıklama da değil arkadaşlar. Şirketin yaptığı açıklamalar bunlar. Bağlı ortaklığımız Fer Gayrimenkul Geliştirme ve İnşaat Anonim Şirketi Fer Yapı, İzmir ili Urla ilçesi Sıra Mahallesi dört yüz beş ada otuz ikinci parselde kayın toplam kırk bir bin beş yüz on yedi metrekare taşınmazda arsa sahipleriyle taşınmaz satış vaadi ve arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi imzalamıştır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırk bir bin beş yüz on yedi metrekare, yani kırk bir buçuk dönüm oluyor. kırk bir buçuk dönümlük bir alanda e, taşınmaz satış vaadi ve arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi imzası atmış Denge şirket olarak. Anılan sözleşmede taşınmaz üzerinde Fer Gayrimenkul Geliştirme ve İnşaat Anonim Şirketi Fer Yapı tarafından inşa edilecek yapıların yüzde kırkı arsa sahiplerine, yüzde altmışı ise Fer Gayrimenkul Geliştirme ve İnşaat Anonim Şirketi'ne ait olacak şekilde paylaşılması öngörülmüştür. İlgili pay-, parseller halihazırda plansız vaziyette olup projenin büyüklüğü, fonksiyonu, yatırım bütçesi veya zamanlaması henüz netlik kazanmamıştır. Kamuoyu ve pay sahiplerine duyurulur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırk bir buçuk dönümlük bir alanda arsa sahipleri ile taşınmaz satış vaadi ve arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi imzalanmış. Burada bakmak lazım şimdi İzmir ili, ili Urla ilçesi Sıra Mahallesi dört yüz beş ada otuz iki parsel. Yani burası neresi? Ucu bucağı bulunmayan bir yerde mi? Ya da yerleşim merkezlerine yakın mı? Yerleşim merkezinin içinde mi? Buna göre bu anlaşmanın değeri ortaya çıkar arkadaşlar. Evet, lütfen burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bir dakika isterseniz şey de bir yapalım. Denge yatırımın son durumuna da bakalım. Yani bu kap açıklamasından sonra hissede bir değişiklik var mı merak ediyorum.
Kıyaslama açısından önce Borsa İstanbul'a bakıyorum arkadaşlar. sıfır nokta doksan üç negatifte. Evet, haftanın son günü negatifte ve beş yüz bin psikolojik olarak direnç gösteren o beş bin liranın altına düşmüş şu anda. E, dört bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Evet, dengeye bakalım arkadaşlar. Denge yatırım arkadaşlar dört nokta doksan yedi bugün yukarıda. Evet, başlangıç itibariyle negatif başlamış fakat daha sonra on otuz beşte hisse yukarıya doğru ivme kazanmış arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz on otuz beşte yukarıya doğru bir ivme kazanmış ve yüzde beş gibi e, gerçek manada iyi bir kazanç. Çünkü Borsa İstanbul'un yüzde bir kaybettiğini düşünürsek Denge Yatırım Holding için güzel bir kazanç oluyor. beş günlük durumda da yüzde on dört nokta doksan yedi bir kazanç söz konusu. Şimdi bu kap açıklaması on beş kırkta yapılmıştı arkadaşlar. on beş kırklara baktığımız zaman bir değişiklik yok. Ee, ya buradan haber olundu. Evet, fazla konuşmayalım bu konuları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada eksideki bir şirket on otuz itibariyle yukarıya doğru ivme kazanmış. Hiçbir gelişme yokken bu olmuş dengeden, ama dengenin beş günlük karı da var, yani yok değil. O yüzde on beşe yakın kazancı var. Ve de on beş kırkta da pek bir şey değişmemiş kap açıklamasından sonra. Hafif bir, bir yükselme var. Sonra tekrar düşüş ve şu anda dört nokta altmış altıya düştü mesela. Biz açtığımızda dört doksanlardaydı. Evet dostlar, lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hepiniz kendi fikirleriniz, düşüncelerinize göre yatırımlarınızı yapınız. Ben olsam mesela bu şirketin nerede arsasının yerini, şunu bunu tapu sorgulamadan bakarım, gider oradan bakarım. Yani yakınlardaysanız bu şekilde ancak, çünkü ortak oluyorsunuz bu şirketlere. Hepinize bol bol kazançlar. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.